Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuruni ve la tekfurun. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis-sabri ve's-salah. İnnallâhe ma'as-sabirin. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين فالحمد لله رب العالمين.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ecma'in. İlahi ya Rabbel alemin. Okumuş olduğumuz aşr-ı şerifi katında ve izzeti dergahında mübarek ve kabul ve karin eyle. Ya Rabbi hepimizi kendine kul, Habibine ümmet eyle. Ya Rabbi dualarımızı, dileklerimize, isteklerimize, hayırlarımızı setreyle. Ya Rabbi başımızdaki hastalıkları ve sıkıntıları ve Ya Rabbi şerleri def eyle. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi bizlerden dualar bekleyen hasta olan mümin ve müminlerin kardeşlerimize acil şifa, şifa niyetine gönder. Ya Rabbi bizlerden dualar bekleyen mümin ve mümin kardeşlerimize acil şifalar ver. Acil devalar ver. Acil edalar ver. Acil yardımlar ihsan eyle. Ya Rabbim sen kendine kul, Habibine ümmet eyle. Ya Rabbi her türlü kötülüklerden uzak eyle. İsteklerimizi, dileklerimizi, dualarımızı, Ya Rabbel Alemin şükürlerimizi, teşekkürlerimizi ve teremmünlerimizi, Ya Rabbel Alemin huzurunda Ya Rabbel Alemin setreyle. Hayırlarımızı fethe, fetheyle. Kendine kul, yine Habibine ümmet eyle. Ya Rabbi şerleri başımızdan def eyle. İlahi Ya Rabbel Alemin. Bizler o kadar günahkar bir kulunuz ki Ya Rabbim ne olduğumuzu bilemiyoruz. Ya Rabbi sıkıntılardan kurtulduğumuz an, Ya Rabbi sıkıntılardan kurtulduğumuz an inan ki çok ama çok şımarıyoruz. Bu sıkıntılardan hepimizi uzak tut. Hidayetine kavuştur. Şımarıklıktan uzak tut. Rahmetine kavuştur Allah'ım. İlahi Ya Rabbel Alemin. Yanı başımızdaki kiramin katibin melekleri amin diyerekten dualara nida ediyor. O meleklerin dualarını amin diyen dileklerini de Ya Rabbel Alemin kabul eyle. Amin diyerekten dualarımızı nida ediyor ve kendilerine de Ya Rabbel Alemin sen yar ve yardım eyle.
Yanı başımızda amin diyecek bir mümin kardeşimiz yok. İnan, yani bilen, bilen gören sensin Allah'ım. İnan ki, bili, bilen ki gören sensin Allah'ım. O, kar, o kiramın katibin melekleri amin diyerek bizlere Ya Rabbel Alemin seslerini duyuruyor ama bizler duyamıyoruz. Arş-ı semalar amin diyerek inliyor Ya Rabbi. Ya Rabbim, amin nidalarımızı geri çevirme Allah'ım. Etmiş olduğumuz şu duaları geri çevirme Allah'ım. Bu muydu ettiğiniz dua? Bu muydu kıldığınız namaz? Bu muydu yaptığınız ibadet diyerek mahşer günü edilen dualarımızı, kılınan namazlarımızı ve Ya Rabbel Alemin yapılan ibadetlerimizi yüzümüze bir paçavra gibi vurma Allah'ım. Dua ettiğimizde bilhassa Ya Rabbel Alemin, dua ettiğimizde dilimiz kayıyor. Sen dil kaymasından uzak eyle Ya Rabbim. Dualarımızı sana ediyoruz ama gerek eksikleriyle dualarımızı ediyoruz. Gerek noksanlarıyla dua ediyoruz. Ama yine de senden asla ve asla başkasını tanımıyoruz ya Rabbi. Çünkü tanıyamayız da. Bir tek sensin. Bir tek sensin Allah'ım. Sen Rahmansın. Sen Rahimsin. Sen Gaffarsın. Sen Gafursun. Sen isteklerimizi ve dileklerimizi kabul edensin. Sen hepimizi kendine kul, Habibine de ümmet edensin ya Rabbim. İlahi ya Rabbel Alemin. Bir gün gelecek, hepimiz senin izninle, senin hidayetinle Hakka doğru, yani sana doğru yürüyeceğiz. Ölmeden önce eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesinden, kelime-i şehadetle, kelime-i tevhidle huzuruna varmayı cümlemize nasip eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin. Görünür görünmez kazalardan, belalardan, yerlerden, sellerden, depremlerden, tsunamilerden, haramlardan, bilhassa kötülüklerden ve kötü işlerden, küfürlerden, Ya Rabbel Alemin korona Covid vakasından sen tüm İslam alemini, ailemi ve tüm sevenlerimi, sevdiklerimi, sevenlerimi, sevdiklerimi hepimizi koru kurtar Allah'ım.
İlahi Ya Rabbel Alemin. Korona Covid tedavisi gören binlerce müminin kardeşlerimize, şu anda korona Covid tedavisi gören yoğun bakımda yatan yüzlerce müminin kardeşlerimize acil şifa, acil deva, acil edalar ihsan eyle Allah'ım. Yürümek için fizik tedavisi gören kardeşlerimize de bir an evvel yürümeyi nasip eyle ya Rabbim. Ellerini kaldırma, kaldırmayı, ellerini hareket ettirmeyi, yürümeyi kendilerine nasip eyle. Bir an evvel beş vakit namazlarını kılmayı ve sana ibadetlerinde yapmayı nasip eyle ya Rabbim. Ya Rabbel Alemin. Bizler aciz, günahkar bir garip kullarınız. İlahi ya Rabbim, bizler aciz, günahkar bir garip, garip kullar olarak kapına geldik. Kapından kovma bizleri ya Rabbim. Evet, kulluk yapamadık. Sana ya Rabbel Alemin hamd edemedik. Sana şükredemedik. Sana teşekkür edemedik. Sana tefekkül edemedik. Sana teremmün edemedik ama ya Rabbel Alemin, bundan sonraki zamanlarımızı hamdla, hamdü senalarla, şükürlerle, teşekkürlerle ve teremmünlerle, tevbelerle ya Rabbel Alemin geçirmeyi sen cümlemize nasip, ihsan ve müesser eyle. Bizleri seven sevmeyen kardeşlerimize de yardım eyle. Bizleri seven sevmeyen kardeşlerimizin hasta olan evlatlarına, akrabayı talukatlarına şifalar, ailelerine şifalar, dertlerine devalar ve borçlarına da edalar ihsan eyle. İlahi ya Rabbim, kapıma, kapına geldik. Kapından geri çevirme, günahlarımızı affeyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın, namazlarımızın, ibadetlerimizin, hamdlarımızın, şükürlerimizin ve teşekkürlerimizin ve teremmünlerimizin, teremmünlerimizin ve tevbelerimizin mübarek ve kabul olması için, hayırlarımızın fethi, şerlerin defi için, Ya Rabbel Alemin, İslam aleminin, İslam aleminin birlik ve beraberlik içerisinde yaşaması için. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek kelime-i şehadet ve kelime-i tevhidle, tevhidle göçüp gitmemiz için, hastalarımızın şifa, dertlerimizin deva, borçlarımızın da eda bulması için, bu dünyadan ahirete göçüp giden tüm müminin kardeşlerimizin, sevenlerimizin, sevdiklerimizin, bilhassa bütün geçmişlerimizin, Ya Rabbel Alemin, köylü, komşu, akraba, yakın ve hısımlardan olmak üzere ahirete göç eyleyen müminin kardeşlerimizin, bizleri seven, sevmeyen tüm herkesin geçmişlerinin de ruhlar için El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed.